Dostlar herkese selamlar. Yeni limercoin videosuyla karşınızdayım. E, beni takip ediyorsanız bu sistemle ilgili olarak bilgi sahibi olduğunuzu düşünüyorum. Eğer ilk defa görüyorsanız kanalımın e, videolarını takip edin arkadaşlar. Bakın sizler için e, bir oynatma listesi oluşturdum. Özellikle limercoin için. Şöyle tıkladığınız zaman bakın ana sayfada oynatma listesi. Burada sıralı bir şekilde sizlere videoları sunuyor olacak. İlk video biraz tanıtım niteliğinde uzun tuttuğum yirmi dakikalık bir video. Sonrası önemli stratejilerden bahsediyorum. Nasıl yatırımsız hesabınızı geliştirebilirsiniz, bunlardan bahsediyorum arkadaşlar ve günümüze doğru son gelişmelere doğru çektiğim videolara doğru devam ediyor. Şimdi burada sizlere demiştim ki yatırım düşünürseniz özellikle etkinlik zamanları yatırım yaparsanız çok daha avantajlı olursunuz. Şu anda bir etkinlik var. Bunun duyurusunu geçtiğimiz günlerde yapmıştım. Bakın yirmi üçünde son buluyor olacak. Şöyle üç tane özel cihazdan e, sistem geldi. Sistem getirdi diyelim daha doğrusu. Ve bunların hem güçleri daha iyi arkadaşlar hem de fiyatları normal satılan cihazlara göre çok daha avantajlı oluyor. O yüzden biz genellikle etkinliklerden e, cihazlar almaya çalışıyoruz. Benim gördüğünüz bütün cihazlarım etkinliklerden aldığım cihazlar ya da oyunlardan çıkan ücretsiz cihazlar arkadaşlar. Şimdi bu sistemde çok fazla soru oluyor. Arkadaşlarımız diyorlar ki hiç yatırım yapmadan hesabımızı geliştirebilir miyiz? Tabii ki günlük e, belli emekler vererek arkadaşlar burada e, uzun vadede cihazlar elde edebilirsiniz. E, buna imkan tanıyor sistem ama e, biraz uğraşmalı olduğunu tabii ki söylemeliyim. Eğer yatırımla bunu birleştirebilirseniz çok daha e, güzel odalarınız, güzel makineleriniz e, ve kazanç sisteminiz olabilir. E, burada benim yapmaya çalıştığım ilk günden itibaren buydu dostlar. Burada cihazlar satın alıyorum. E, her etkinlikten bir tane eklemeye çalışıyorum. Genel prensibim bu şekilde. İlk yatırım yaptığımda biraz fazla yapmıştım. Sonrasında kademeli olarak devam ettirmeye çalışıyorum. Bu sizin bütçenizle orantılı, risk anlayışınızla orantılı bir durum. E, ve bu şekilde sistem, e, bakın ben e, bir seneyi geçtim ki o zamanlarda söylemiştim uzun süreli bir site olabilir şeklinde. Burada bir senelik kullanıcılar çok fazla var. E, bir senenin üstüne çıkmış kullanıcılar ve senelerce çalışma olasılığı var arkadaşlar sistemin. E, şu anda yüz altmış bin e, üyeye neredeyse yaklaşmış bir site görüyorsunuz. En son geçtiğimiz ay şurada bir enerji modeli getirdiler ve bu enerji modeliyle beraber artık Roller Coin'e çok daha fazla benzedi. E, o sistemi bilen dostlarımız da bu sisteme e, yatırım yapmaya başladılar. Özellikle yabancılarda e, çok popüler hale gelmeye başladı.
Şimdi e, bu videoyu çekme amacıma gelelim. Bir tane daha cihaz alacağım. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Aynı zamanda e, bir bilgilendirme daha yapacağım arkadaşlar. Şimdi burada L M T hesabımız var. Özellikle üst, küsuratını bıraktım ki sizlere de gösterebileyim diye. Burada ister Doge, ister L T C, ister Bitcoin yatırımı yaparak L M T satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an Bitcoin'de yüzde onluk bir indirim var. Ee, yani B T C olarak yatırım yaparsanız L M T'yi yüzde on daha ucuza alabiliyorsunuz. Bu da gerçekten büyük bir avantaj demek. Çünkü L M T'nin fiyatı bir L M T yaklaşık bir dolar arkadaşlar. Böyle düşünürseniz altmış dokuz L M T'lik bir cihaz altmış dokuz dolar ve bundan elde edeceğiniz yedi dolar, sekiz dolar, on dolar gerçekten güzel miktarlar yapabiliyor. Mesela bakın benim şu an alacağım etkinlikten cihaz şu birincisinden almak istiyorum. Bu ikisini alabiliyorum. Şu an L M T'lerim yetiyor. Sisteme para yatırdım. Ancak şunun küsuratı şu an bana yetmiyor. altmış dört nokta seksen bir var hesabımızda. altmış sekiz nokta doksan dokuz gerekli. Bunu da sizlere videoda göstermek istedim. Bakın yatırım yapacaksanız şu an için Bitcoin avantajlı görünüyor. Çünkü yüzde on bir indirim yapıyorlar L M T alırken. Bunu da çok nadir yapıyorlar. Çok kısıtlı süre. Yani yarın muhtemelen bitmiş olabilir bu etkinlik. O yüzden e, eğer düşünürseniz Bitcoin daha avantajlı. Ama genelde ben Doge ve L T C'yi yatırıyorum. Ve Doge ve L T C'leri L M T'ye dönüştürüyorum. Şimdi bakın. Burada e, beş L M T'ye ihtiyacım var. Hemen elimde az miktarda olduğu için L T C'den e, buradan temin etmeye çalışacağım. Şu an dört, üç L M T'yi arkadaşlar L T C'den alıyor olacağım. Bakın diyor ki üç tane L M T alabilmen için, yani üç dolar alabilmen için burada sıfır nokta sıfır üçlük bir L T C ödemen gerekiyor diyor. Hesabımdan çekecek arkadaşlar. Bakın kabul ediyorum diyorum. altmış yedi nokta seksen bire yükseltti. Şimdi kalanını da Doge'den tamamlıyor olacağım. Doge için de bakın bir L M T altı Doge'ymiş. L M T bana yeterli olacak arkadaşlar. Ee, aslında bir buçuk alabiliyor muyum? bir buçuk alınmıyor. Evet. Burada tam sayıyla alınıyor. iki L M T'yi şu an alıyorum arkadaşlar hesabıma ve altmış dokuza çıkartıyorum. Bakın şu an Doge'den düştü. Siz de yatırım yaparsanız, eğer bu sisteme yatırım yapmak isterseniz burada tıklıyorsunuz. Depozit cüzdanınıza, yani sitenin size verdiği depozit cüzdanına Doge ya da L T C'yi gönderebilirsiniz ya da Bitcoin'de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Hesabınıza geçen parayı şurada L M T'ye tıklıyorsunuz. Burada ne kadar miktar gerekiyorsa size, örneğin altmış dokuz L M T. Mesela bakın karşılığı dört yüz otuz bir Doge'ymiş. Hemen şöyle göstereyim sizlere.
Alacağım cihaz şu an yaklaşık olarak dört yüz otuz Doge yetmiş dolarlık bir cihaz alıyor olacağım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bende altmış dokuz L M T oldu. Yani yapmanız gereken şey, mesela altmış dokuz L M T'lik cihaz alacaksanız ve hiç bakiye yoksa burada önce yazın. Göndermeniz gereken rakam dört yüz otuz bir dört yüz otuz iki Doge'ymiş. Bu cüzdana dört yüz otuz iki Doge'yi gönderin. Buraya hesaba geçsin. Sonra buradan L M T olarak satın alıyorsunuz. altmış dokuz L M T yazacaksınız. Burada Doge'yi seçeceksiniz. Hepsini çek derseniz bakiyenizden çekecek ve L M T'ye yükleyecek. Sonrasında ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın gelin, şu an L M T'm yeterli. O yüzden bana bu cihazdan al diyorum. Ve şu anki en iyi cihazdan, bu etkinliğin en iyi cihazından bir tane almış oldum arkadaşlar. Belki ufaklardan da ekleyebilirim. Ona bakıyor olacağız. E, ama şu an için e, bu cihazdan almış oldum. Ufaklardan da belki bitmeden ekleyebilirim ama az da bir süre kaldı. Bakın şurada bir gün on iki saat kaldığını sizler de görebilirsiniz. Yatırım yapınca burada ekstradan sizlere görevlerden de ödüller veriyor arkadaşlar. Bunları da almayı unutmayın. Çünkü L M G kazandırıyor sizlere. Bu L M G'ler ileride işinize yarıyor. Şimdi geliyorum ikinci sayfaya. Burada nereye koyabilirim? Hemen bakın şurada yerleştirdim. Bir tane boş alan vardı. Ya da şuraya da koyabilirim. Bakın bunların yerleriyle istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Yani rafların yerleri, cihazların yerleri. Bu çok hoşuma gidiyor. Siz de buralarda böyle düzenlemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu an buradaki bakiyem yükseltti. Kazandığım miktar da artmış oldu. Ne kadar cihazınız olursa o kadar gücünüz artıyor arkadaşlar ve kazım miktarınız, blok ödülleriniz artıyor. Böylelikle daha fazla gelir elde etmeye başlıyorsunuz. Eğer bu Doge'yi cihaz almak için kullanmazsam yakında çekim yapıyor olacağım. Sizlere de çekim sonucunu tekrardan gösteriyor olurum dostlar. Çok detaylara girmiyorum projede. Burada oyunlar oynamanız önemli. Özellikle yatırım yapıyorsanız da yatırım yapmıyorsanız da oyunları mutlaka oynayın. Oyunlardan hem cihazlar çıkıyor şu ufaklardan hem de buradaki görevler tamamlanmış oluyor. L M G kazanıyorsunuz. Kazandığınız L M G'lerle de buradan e, yine cihazlar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar parayla alınan cihazlar değil. Sadece oyunun verdiği e, bu tokenlardan elde edilen e, coinlerden alınan cihazlar oluyor.
E, bunları da dediğim gibi buradaki video serimde sizlere anlatıyorum. Sadece bu etkinliği anlatmak istedim. Şu an B T C'de yüzde onluk bir indirim var. Biz de e, açıkçası buradan bir cihaz aldık ve şu anda da oldukça güzel duruyor arkadaşlar. Farklı duruyor. Her etkinlikte farklı cihazlar geliyor ve bir daha aynı cihazları satışa sunmuyorlar. Yani her etkinlik farklı cihaz, farklı tasarım. Burada da çok eski tasarımları da sizler de benim e, hesabıma gelerek görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki derecedeki arkadaşlara bakabilirsiniz. Mesela birincinin odası şu an dördüncü odanın neredeyse sonlarına doğru yaklaşmış durumda. Oldukça e, güzel yatırımları var. Burada bakabilirsiniz dostlar. Bakın şu on bin B T C özel cihazlardandı. Onlardan fazla almış. E, güzel bir oda yapmış kendisine. Burada da diğer kullanıcıların odalarını takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni Limercoin ile ilgili gelişmeler oldukça sizleri bilgilendiriyor olacağım. Rollercoin'e çok benziyor. Artık yaptıkları son değişikliklerle beraber şuradaki enerji modeli, e, bu da bence avantaj oldu sistem açısından. E, buna da e, dikkat ediyor olursunuz arkadaşlar. Umarım e, senelerce ödemesini yapmaya devam eder. Biz de bu sistemden çok güzel paralar kazanırız. Bu zamana kadar güzel çekimler yaptım. Sayısını inanın unuttum. Çok fazla çekim yaptım çünkü. Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğini umuyorum. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.